Kaç tane çocuğunuz var dedi. Ben de 78 tane dedim. Şok oldu böyle. Olamaz dedi, nasıl olur falan böyle. Tabii daha sonra ben izah ettiğimde dedi ki ya sen başkalarının çocuğu için mi gözyaşı döküyorsun? Dedim hayır, bunlar bizim çocuklarımız, bizim evlatlarımız, bizim emanetlerimiz. Bu çocukların duygularına artık hitap etmeye başlamışsınız ve hayatınızın belli noktalarında bir bakıyorsunuz Cenab-ı Hak sizi öyle bir muhafaza ediyor ki diyorsunuz ki evet, bir yetimin duası kabul olmuş. Ben Moro'da kendimi hiçbir zaman bir yabancı gibi hissetmedim. Neden dedi burada yardım ediyorsunuz? Burada Müslüman yok ki dedi. Dedim ki biz İslami Yardım Vakfı değiliz, biz İnsani Yardım Vakfıyız. Ailemle beraber bir bölgede çatışmanın ortasında kalmıştık. Çocuklar çok endişelenmişlerdi. İsmim Ömer Kesmen, 1973 doğumluyum, 49 yaşındayım. 3 kız babasıyım. Üsküdar İmam Hatip mezunuyum. Mısır'da El Ezher Üniversitesi'nde öğrenim gördüm. Gençliğimden beri çeşitli sivil toplum kuruluşlarında, vakıflarda, derneklerde hem gönüllü olarak hem de yönetici olarak görevler yaptım. Şu anda Asya'da, Filipinler'de, Moro bölgesinde 10 yıl aşkın bir süredir de ikamet etmekteyim. Orada çeşitli faaliyetlerde, çalışmalarda bulunuyoruz. Özellikle de Moro'da yapmış olduğumuz yetimhanelerimiz ve okullarımızın idaresiyle ilgili oradaki çalışmaları yürütüyorum. Doğrusu Asya, özellikle de Uzak Doğu bölgesi, özelde de Moro bölgesi. Bizim gençliğimizde Moro Müslümanlarını çok duyardık. Orada yapılan mücadele, yaşanan hadiseler, senede birkaç defa böyle görüntüler gelirdi. Moro Müslümanlarının Filipinler'de yaşanan hadiselerle alakalı. O dönemlerde bir ilgimiz başlamıştı. Daha sonra Moro ile alakalı 3-4 sayfalık böyle bir risale okumuştum. Lise yıllarındaydım o dönemde ve çok merak ederdim. Morolular kimdir bunlar? Nerede yaşarlar? Haritada Moro'nun yerini bulamazdık o dönemlerde. Fakat Morolu Müslümanlara karşı ciddi böyle bir sevgim oluşmuştu o dönemde. Yıllar sonra Moro ile alakalı arkadaşlarımız oldu. İşte çeşitli vakıf ve derneklerde çalışmalar yaptığımız süreçte Moro ile alakalı daha fazla detaylı bilgi almaya başladık. 2010 yılında da ilk defa Allah bize nasip etti Moro'ya gitmeyi. Moro'daki Müslümanlarla birkaç gün geçirmeyi nasip etti Cenab-ı Hak. Daha sonra da bölgeyle ilgimiz, alakamız artarak devam etti. 2012 senesinde de bölgede bir barış görüşmeleri vardı o dönemde. Ateşkes olmuştu. Barış görüşmelerinde de Türkiye'den İHH İnsani Yardım Vakfı'nı gözlemci olarak teklif etmişlerdi. Vakıftaki arkadaşlar da, yönetimdeki arkadaşlar da bizim bölgeye gidip orada bu çalışmaları yürütmemizin uygun olduğunu söylediler. Bu şekilde de Moro'daki serüvenimiz 2012 yılında başlamış oldu.
İlk tabii kendim gittim. 3-4 ay ailem için bölgede hazırlıklarımızı tamamladık. Daha sonra da ailemi götürdüm. Ailem de 4 yıla yakın benimle beraber orada ikamet ettiler. Orada kaldılar. Aslında onların kaldığı dönemde hakikaten çok zorlu bir dönemdi. Olağanüstü hal devam ediyordu. Güvenlik problemi had safhadaydı. Orada çok rahat hareket edemiyordu. Sosyal hayatın neredeyse sıfır noktasında olduğu bir coğrafya, bölge. Karanlık olduktan sonra insanların evine çekildiği, artık dışarılarda dolaşmanın güvenli olmadığı bir dönem yaşadık. Çatışmaların zaman zaman yoğun yaşandığı bir bölgede ailemle beraber orada 4 yılımız geçti elhamdülillah. Arap coğrafyası kültür olarak bize daha yakın. Hem yemek kültürü hem örf ve adetleri Doğu toplumu olduğu için onlar biraz daha yakın ama Uzak Doğu toplumu, Asya toplumu kültür olarak da birçok açıdan bizimle çok benzeşen yanı yok. Sadece bizi orada Asya Müslümanlarıyla beraber olmamıza sebep olan şey bizim inancımız, onların da Müslüman olması, bizim de Müslüman olmamız. Ortak tek noktamız Müslüman olmamızdı. Ama onun dışında Asya Müslümanlarıyla çok fazla böyle benzeşen yanımız yok. Bu anlamda da orada yaşamak hakikaten hem ailemiz için hem bizim için çok zor oldu ilk dönemlerde. Ama bölgenin insanının sıcakkanlılığı, sizi bağrına basması, sizi kabul etmesi, bu kadar işte on binlerce kilometre uzaklıktan gelip oradaki o insanlarla beraber yaşama kararınızı, onlarla beraber olma kararınızı duyduklarında da onların size hem sevgisi hem de saygısı artıyordu. Bu anlamda birkaç yılımızın dışında diğer yıllarda çok fazla zorluk çektiğimizi düşünmüyorum. Tabii ki coğrafya çok uzak bir coğrafya. Yani istediğiniz zaman hareket edemiyorsunuz, istediğiniz zaman ülkenize geri dönemiyorsunuz. Çok zorlu bir yolculuktan sonra ancak bölgeye ulaşabiliyorsunuz ya da ülkeye dönmek istediğinizde çok zorlu bir yolculuk yapıyorsunuz. Bu anlamda hem ülke hasreti hem aile hasreti diğer yakın coğrafyalar gibi olmuyor. Biraz daha fazla yaşıyorsunuz onu. Onun dışında sosyal hayatı, tabii biz Doğu toplumlarında sosyal hayat çok önemli ama Asya'ya gittiğinizde bu hayatı göremiyorsunuz. Ailenizle de bu sosyal hayatı yaşayamadığınızda monoton bir hayat oluşuyor. Bu anlamda da zorluk çekiyorsunuz. Bir başka konusu da yine Doğu toplumlarında işte yemek kültürü, damak tadı vesaire bize benzediği için çok zorluk çekmiyorduk. Ama Asya toplumlarında bu zorlukları da had safhada yaşadık diyebilirim. Tabii benim çocuklarım genç yaştaydılar oraya gittiğimizde. Onların burada alışmış olduğu bir sosyal hayat vardı. İşte bir arkadaş grubu vardı. O sosyal hayatı biz Uzak Doğu'da, Moro'da o imkanları sunamadık kendilerine. Monoton bir hayatımız olmuştu gerçekten. İşte sabah kalkış saatimiz belli, gün içerisinde neler yapacağımız belli ve akşam da namazdan sonra artık evimize çekiliyorduk güvenlik probleminden dolayı. Çocuklarımızın orada ailemin en çok özlediği şeylerden bir tanesi buradaki sosyal hayatı gerçekten özlüyorlardı. Bu anlamda zorluk çektiğimizi söyleyebilirim. Sonra döndüler, dönmek zorunda kaldılar. Çünkü bölgede Müslümanlarla Hristiyanlar arasında, Filipin devleti ile Moro Müslümanlar arasındaki yapılan anlaşma bir dönem akamete uğradı. Orada provokasyonlar oldu. Ailemle beraber bir bölgede çatışmanın ortasında kalmıştık. Orada Çok zorluk çektiğimizi gördüm. Yani çocuklar çok endişelenmişlerdi. İşte helikopterlerin, işte diğer araçlarla bölgede yaşanan çatışmaya onlar şahit oldular. Daha sonra Türkiye'ye gelmelerinin uygun olduğunu, dönmelerinin uygun olduğunu düşündük ve ailemle beraber Türkiye'ye geldik. Daha sonra ben tekrar yalnız başıma bölgeye gittim. Çalışmaları orada yalnız başıma devam ettirmeye çalıştım. Çatışmalar ya da o güvenlik probleminin biraz daha böyle minimize olduğu bir dönemde yine ailemi götürdüm. Onlar yine bir seneyi aşkın benimle beraber bölgede kaldılar. Daha sonra da kesin dönüş yapma kararı aldılar. Biz orada çalışmalarımızı devam ediyoruz. Ailemle beraber olduğum zaman Moro'da senede bir defa gelebiliyorduk ancak. Hem yol meşakkatinden dolayı hem uçuşların çok böyle kısıtlı olmasından dolayı senede bir defa geliyorduk. Yani İstanbul'dan Filipinlerin başkenti Manila'ya önce bir uçuş yapıyorsunuz. Her an Moro bölgesine uçak olmadığı için o dönemlerde orada bir ya da iki gece kalmak durumunda kalıyorsunuz. Uçuşunuzun saatine göre ya da gününe göre organizasyonunuzu yapıyorsunuz. Daha sonra 1 saat 40 dakikalık bir iç hat uçuşu daha gerçekleşiyor. Daha sonra olağanüstü hal bölgesiydi orası. Olağanüstü hal bölgesine gidiyorsunuz. Oraya bu meşakkatli yolculukları her an yaşamamak için senede bir defa Türkiye'ye geliyorduk ailemle. Şimdi ailem Türkiye'de olduğu için işte 5 ayda bir, 6 ayda bir geliyorum. Bir ay kalıyorum. 15 gün kalıp tekrar bölgeye gidiyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, bir günümüzü alıyor. Uçuşun İstanbul-Manila uçuşu yaklaşık 11 saat. Dünyada en uzun uçuş yapılan bölgelerden bir tanesi. 11 saatlik bir uçuş yapıyorsunuz. Daha sonra bir ya da iki gece başkentte kalıyorsunuz. Diğer uçuşunuzun saatine ve tarihine göre daha sonra da 1 saat 40 dakikalık bir iç hat uçuşuyla. Tabii ben ailemi ilk götürdüğüm zaman direkt uçuşlar yoktu. Singapur üzerinden gidiyorduk. İşte Singapur 10 saat 40 dakika sürüyordu. Daha sonra Singapur'dan Manila'ya 4 saatlik bir uçuş yapıyorduk. Daha sonra da 1 saat 40 dakikalık. Ailemle ilk gittiğim sene önce Singapur'a gittik. Daha sonra çocuklar dediler ki baba kaç tane uçuşumuz kaldı dediler. Dedim bir tane daha uçuşumuz var. Şimdi Manila'ya gideceğiz. 4 saatlik bir uçuş dedim. Manila'ya geldik. Çocuklardan bir tanesi baba şimdi artık ulaştık mı bölgeye dedi. Yok dedim, hayır, bir uçuşumuz daha var. O ne kadar dedi. Dedim 1 saat 40 dakika. Çocuklardan bir tanesi ya çok iyiymiş ya bu uçuş kısaymış dedi. Bu kadar uzun bir uçuşlardan sonra tabii 1 saat 40 dakikalık bir uçuş onlar için hakikaten çok kısa gelmişti ama 1 saat 40 dakika Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna olan bir uçuş neredeyse. Dolayısıyla böyle meşakkatli yolculuklardan sonra bölgeye ulaştığınızda da orada uzun süre kalmak durumunda kalıyorsunuz. Birçok coğrafyaya gittim. Yani Afrika olsun, Orta Doğu olsun, Asya'nın çeşitli ülkelerine gittim. İnsani yardım çalışmaları için ama Moro'daki yaşanan hadiseler beni çok etkiledi. Oradaki Müslümanların 500 seneye yakın neredeyse işte İspanyolların işgal tarihinden itibaren o bölgede yaşanan hadiselerin tarihi seyrine baktığımızda beni çok etkilemişti. Moro Müslümanları bu son 40 yıl dönemde de çok ciddi çileler çektiler.
Bölgede. Biz de onları tanıdıktan sonra onlara nasıl, hangi alanda yardımcı olabileceğimizi düşündük ve vakıftaki İHH İnsani Yardım Vakfı yönetimindeki arkadaşların da tensipleriyle, onların da uygun görmesiyle bölgedeki Müslümanlara, aslında sadece Müslümanlara değil, bölge halkına orada yardım etmek için 10 senedir bu meşakkatlere katlanıyoruz. Aslında biz şunu da yapıyoruz. Bunu ifade etmek gerektiği kanaatindeyim. Biz bölgede sadece Müslümanlar üzerinde çalışmalar yapmıyoruz. Müslümanlara yardım etmiyoruz. Bölgede yaklaşık 1 milyondan fazla Hristiyan da yaşıyor Moro bölgesinde. Biz onların da herhangi bir şeye ihtiyaçları olduğunda, sosyal bir takım afetler olduğunda, deprem olsun, işte sel felaketler olsun, diğer alanlarda biz bu bölgelerde de çalışma yapıyoruz. Yani bölge insanı gerçekten bu insani yardım alanında çok ciddi ihtiyaç sahibi olan bir bölge. Biz de 10 senedir bu bölgedeki çalışmalara aktif olarak devam ediyoruz. Açıkçası bölgede yaşayan tek Türk ben varım. Diğer bölgelerden, batıdan, diğer Avrupa ülkelerinden Birleşmiş Milletler'in ya da diğer sivil toplum kuruluşlarının oradaki temsilcileri var. Ama Müslüman olarak yaşayan Türkiye'den bir tek ben vardım adada. Önce tabii bizim Türkiye'den olduğumuzu bilmiyorlardı. Bizi hem batılı bir ülkeden geldiğimizi düşünüyorlardı. Fakat biz onlarla işte namazda karşılaştığımızda, camilerde karşılaştığımızda, işte ailemizin de eşlerimizin, kızlarımızın böyle kapalı olması bizim Müslüman kimliğimizi orada temsil ettiği için onlar bizim Müslüman olduğumuzu ve batılı bir Müslüman olduğumuzu düşünüyorlardı. Daha sonra tabii yollarda zamanla bizim Türkiye'den gelen Müslümanlar olduğumuzu öğrendiklerinde daha çok sevindiler. Çünkü Türkiye ile ciddi böyle tarihsel bir birlikteliği var Morolu Müslümanların. Biz de bunun tarihini okuduğumuzda, dinlediğimizde Türkiye'de Osmanlı'yla işte Türkiye ile tarihsel bir birliktelikleri var. Bizim de Türkiye'den olduğumuzu duyduklarında daha çok seviniyorlardı ve bizi hakikaten tabiri caizse bağırlarına bastılar. Ben bu 10 senelik zamanda bunu hamaset olsun diye söylemiyorum. Duygusal olduğum için de söylemiyorum. Bir realiteyi söylemek istiyorum. Ben Moro'da kendimi hiçbir zaman bir yabancı gibi hissetmedim. Oradaki insanlar bize bir yabancı gibi bakmadılar, davranmadılar. Oradaki Müslümanlar bizi hep kendilerinden gördüler. Kendileri gibi davrandılar. Bu anlamda da kendimi hiç garip, yabancı hissetmedim bölgede. Tabii Morolularla, Moro İslami Kurtuluş Cephesi ile Filipin Devleti'nin arasında bu barış görüşmelerinden sonra bir dizi anlaşmalar yapıldı ve biz de bu anlaşmalarda gözlemci olarak katıldık. Tabii bu anlaşmalı maddelerinden bir tanesi de bölge halkının da bu kurulacak olan yarı özerk yapılanma yönetim şeklini halkın da kabul etmesi. Bu anlamda önce 2016 yılını telaffuz ediyorlardı. Daha sonra bir provokasyon oldu. 2016 süreç uzadı. 2019'da hem Filipin Devleti hem devlet başkanı hem de senatörler oradaki Müslümanların kendi yönetim şeklini belirleyecekleri bir sistemi kabul ettiler. Fakat orada bir madde vardı. O maddelerden bir tanesi de 2019 senesinde bir referandum yapılıp halkın da bu yönetim şeklini kabul etmesi. Eğer halk da kabul ederse Filipin Devlet Başkanı imzalayacak ve tamamen Müslümanların ya da bölge halkının kendi kendini yöneteceği bir yapı oluşacaktı. Yönetim şekli. Yani Müslümanların bölgede kendi kendilerini yönetebilecekleri, bağımsızlıklarını kazanabilecekleri önemli bir süreçti bu. Bu süreci 2019 senesinde Ocak ayında bir referandum yapıldı. Tabii bu referandum yapılmadan önce biz de bölge insanlarıyla gözlemci heyeti olarak işte görüşmeler yapıyorduk. Bölgede Hristiyanlar var. Süreci destekleyen Hristiyan gruplar var. Aslında şunu ifade etmek lazım. Biz Hristiyanlara şunu sorardık. Siz buradaki Müslümanlarla Hristiyanların arasında uzun süren bir savaş vardı. Fakat süreç Müslümanların idaresinde bir mekanizmaya doğru gidiyor. Bu anlamda sizin bir çekinceniz yok mu? Korkmuyor musunuz? Çekinmiyor musunuz diye oradaki Hristiyanlara sorduğumuzda onlardan bize çok önemli, çok böyle bizim de önemsediğimiz bir cevap gelmişti. Demişlerdi ki biz savaş zamanında Müslümanlardan zarar görmedik ki onların idaresinde Müslümanlardan zarar görelim. Dolayısıyla biz de bu süreci destekliyoruz demişlerdi. Bu çok önemli bir şey. Yani bir Müslüman bölgede bütün dünyada terörize edilen dönemde bir coğrafyada Müslümanlar kendi adaletleriyle, davranışlarıyla bölgedeki diğer etnik gruplara ya da Müslüman olmayan Budistler, Hristiyanlara karşı da böyle adaletli davranmaları, onlara zarar vermemeleri, onları rahatsız etmemeleri onlar için çok önemli bir hususiyet, özellik. Bu anlamda Hristiyanların bir kısmı da bu süreci desteklediler ve 2019 senesinde referandumda çok ciddi ezici bir çoğunlukla bölgedeki o Müslümanların idaresini kabul etti bölge halkı. Şimdi tabii bizim ilk bölgeye gitmemiz insani yardım çalışmasıyla alakalı. Moro'ya gitmiştik. Orada 2012 senesinde ilk yetimhanemizi açtık. Hacı Şerefoğlu yetimhanemizi açtık. Orada yetimleri İslam etmeye başladık. Doğrusu orada biz yetimlerle alakalı çocukluğumuzdan beri yetimlerin ne kadar önemli olduğunu hep işte büyüklerimizden, hocalarımızdan dinlerdik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da yetim olarak büyümesi vesaire böyle yetimlerle alakalı hadislerin, işte ayetlerin devamlı okurduk ama yetimlerin dünyasını çok fazla hayal edemezdik. Derdik ki evet yetimlere destek verilmeli, sahip çıkılmalı, yardım edilmeli. Ama ben Moro'ya gittiğimde ailemle beraber ne zaman ki yetimlerle beraber yaşamaya başladım. Orada yetimlerin dünyasına şahit oldum. Yetimlerin çok farklı bir dünyası olduğunu gördüm. 6 yaşındaki bir çocuğu alıyorsunuz. İşte babası savaştan dolayı ölmüş ya da savaşın etkileriyle işte hastaneye yetiştirilememiş, hastane yapılamamış, ilaç bulunamamış. Bir takım nedenlerden dolayı babalarını kaybetmiş çocuklar 6 yaşında, 7 yaşında sizin açmış olduğunuz bir yetimhaneye geliyorlar ve orada sizinle beraber yaşamaya başlıyorlar. Onların o dünyaları, onların o hayal dünyası, yaşamları beni çok etkilemişti. Bir insanın babasız büyümesi, ailesiz büyümesini orada şahitlik yapmaya başladım ve çocukların, özellikle de yetimlerin çok farklı bir dünyası olduğunu gördüm. Çok şahitliklerimiz oldu orada. Daha sonra da vakıftaki arkadaşlara dedik ki biz burada da yetimlere çok önem vermemiz lazım. Yetimhaneler açmamız lazım dedik ve yetimhanelerimizin sayısını çoğalttık elhamdülillah. Şu anda yetimhanelerimizde 170 tane çocuğumuz kalıyor. 6 yaş grubundan başlıyor çocuklar. İşte daha eski olan çocuklarımızda 16-17 yaşında kızlarımız var yetimhanede kalan. Tabii bu yetimlerle yaşamaya başladıktan sonra hayatımızın her anında, her safhasında bu yetimlerin bereketini görmeye başladık. Gerek maddi olarak gerekse manevi olarak yetimlerimizin bereketini, onların duaları. Ben çok fazla duygusal şeyler yaşadım onlarla beraber. Daha ilk yıllarımızdı. Çocuklarla böyle daha çok fazla böyle ünsiyet oluşmadığı bir dönemdi. Bir gün böyle yetimhanenin kapısında otururken 9-10 yaşlarında 3 tane yetim yavrumuz geldiler yanıma. Oturabilir miyiz dediler seninle beraber. Ben de buyurun dedim. Sonra bir tanesi dedi ki bir şey söylemek istiyoruz sana dediler. Biz dediler her namazımızda önce Resulullah'a, sonra annemize babamıza, sonra da sana ve Türkiye'deki İHH'daki kardeşlere, büyüklerimize dua ediyoruz dediler. Ben de tebessüm ettim. Ne güzel yapıyorsunuz dedim. Sonra bir tanesi dedi ki biliyor musun biz sizi çok seviyoruz dedi. Yine tebessüm ettim. Sonra bir tanesi dedi ki niye biz sizi çok seviyoruz? Biliyoruz ki siz de bizi çok seviyorsunuz. Şimdi 9 yaşındaki bir çocuğa siz bunu bir tiyatral şekilde oynatmaya çalışsanız bu duygularla bunu oynatamazsınız. Bu çocukların duygularına artık hitap etmeye başlamışsınız. Çocuğun dünyasında bir yer edinmeye başlamışsınız. Ve hayatınızın belli noktalarında bir bakıyorsunuz Cenab-ı Hak sizi öyle bir muhafaza ediyor ki diyorsunuz ki evet bir yetimin duası kabul olmuş diyorsunuz. Sizi öyle bir musibetten muhafaza ediyor ki ve ben bunu hayatımda defaatle yaşadıktan sonra bu yetimlerle daha çok ilgilenmem gerektiğini düşündüm. Onlara daha çok ilgi göstermeye başladım. Daha sonra tabii çocukların 6 yaşındaki bir çocuğun dünyasında sadece siz olmaya başlıyorsunuz ve sizi bir baba figürü olarak görmeye başlıyor. Siz ona baba gibi davrandığınız için çocuk gerçek bir babası değil ama çünkü gerçek babasını hiç görmemiş. Belki anne karnındayken, belki 2 yaşında, belki 1 yaşında bebekken babasını kaybetmiş ve hiç baba figürü olmamış hayatında ve siz ona bir baba gibi davranmaya başlıyorsunuz. Çocuk sizi baba olarak görmeye başlıyor. Ben çok böyle engellemeye çalışsam da yetimhanedeki çocuklar bize baba demeye başladılar. Bunu engelleyemedik. Daha sonra da yetimhanedeki çocukların baba Ömer olarak devam ettik. Gerçekten benim onlarla yaşadığım dönemde hayatımın en böyle güzel, neşeli ya da şöyle ifade etmek gerekir. Onlarla yaşadığım dönemler benim en mutlu olduğum dönemler olmaya başladı. Onlara dokunuşlar, onların bir derdiyle dertlenmek, bir yetimin ihtiyacını gidermek. Sizin hayatınıza Allah öyle bir bereket nasip ediyor ki siz bunu bizatihi kendinizde yaşayarak görüyorsunuz. Orada benim son zamanlarda yaşadığım iki tane hadise var.
Bu Ramazan ayında bunu paylaşmak istiyorum. Bu Ramazan ayında çocuklarla beraber dışarıda iftar yapıyorduk. İşte daha sonra da Bangsamoro hükümetinin yapmış olduğu böyle Ramazan panayırı gibi bir şey kurmuşlardı. İşte Müslümanlar teravihden sonra gidiyorlar. Yiyecek içecek yerleri var. Orada eğleniyorlar. Ben de yetimhanedeki çocukları böyle grup grup o bölgeye götürüp orada eğlenmelerini, halkla beraber olmalarını istiyordum. Böyle bir program yaptık. 30'ar kişilik, 40'ar kişilik böyle gruplar halinde çocukları dışarıda iftar yaptırıp daha sonra da panayıra götürüyordum. Birkaç grubu götürdükten sonra bir grupla beraber iftar yapacağız. İnanılmaz çok şiddetli bir yağmur başladı. Bardaktan boşalırcasına. Zaten Asya yağmurlarını, muson yağmurları, çok şiddetli yağmurlar yağar bölgede. Bu yağmurlar yağınca da tabii çocuklar geldiler, dediler ki bizi bu panayıra götürecek misin? Dedim ki hayır, götürmeyeceğim. Çünkü çok yağmur yağıyor. Açık bir alan. Burada hasta olmanızı istemiyorum dedim. Sonra 3-4 tane çocuk böyle bir kenara çekildiler. Dedim ki ne yapıyorlar onlar? Dediler ki baba dua ediyorlar yağmurun dinmesi için. Ben de tebessüm ettim. İçeri girdim. İşte ödemesini yaptım iftar programımızın. 5 dakika falan geçti aradan. Yani bu 5 dakikalık zaman zarfında dışarı çıktığımda yağmur dinmişti. O bardaktan boşalırcasına yağan yağmur dinmişti. Çocuklar yanıma geldiler. Dediler ki yağmur dindi. Bizi bu panayıra götürür müsün? Hadi götürüyorum sizi dedim. Arabalara bindik ve çocukları panayıra götürdüm. 2 saat boyunca orada panayırda kaldılar çocuklar. 2 saat sonra hadi artık yetimhaneye dönelim. Çok geç kaldık dediğimde arabalara bindik. Belki 10-20 metre hareket ettik. O 2 saat önce yağan yağmur aynı şiddette tekrar başladı. Çocukların o panayırda olduğu o 2 saat döneminde bir damla yağmur dahi düşmemişti. Daha sonra yetimhaneye gittiğimde şunu düşündüm. Çocuklar çok güçlüler. Allah'la bunların arasında hiçbir perde yok. Allah onların duasını direkt kabul ediyor. Biz bunların bedduasından çekinmemiz gerekiyor yetimlerin. Çünkü duayı nasıl kabul ediyorsa bedduayı da o şekilde direkt kabul ettiğini düşündüm ve böyle bir hadiseye şahit oldum. Yetimlerin Allah katında ne kadar güçlü olduklarına bir kere daha şahit oldum orada. Tabii bu tarz böyle hadiseleri yollarda giderken işte bir yetimhaneye ziyarete gittiğinizde, bir yetim aileyi ziyarete gittiğinizde belki onlarca büyük küçük kazalardan, belalardan, musibetlerden Cenab-ı Hak sizi koruyabiliyor. Hiç böyle farkında olmadan çok büyük bir kazayı atlatabiliyorsunuz. Diyorsunuz ki evet, bir yetimin duası kabul olmuş olabilir. Şimdi yetimhanemizde kalan çocuklarımız orada eğitimlerine devam ediyorlar. Orada devlet okullarında okuyorlar. Okul bitiminde de servislerimizle biz yetimhaneye getiriyoruz. Orada işte yatakhanelerde orada kalıyorlar. Yemeklerini yetimhanemizde yiyorlar. Ertesi gün sabah tekrar okullarına devam ediyorlar. Tabii yetimhanemizdeki çocuklarımızdan böyle başarılı olan, tespit ettiğimiz Bazı yetimlerimizi de okumaları için Türkiye'ye getiriyoruz. Tabii Türkiye'nin açmış olduğu, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın açmış olduğu hem yazılı hem de sözlü mülakatlar yapılıyor ve bu mülakatlarda başarılı olan yetimlerimiz de Türkiye'ye geliyorlar. Burada eğitimlerini devam ettiriyorlar. Biz onlara böyle bir imkan da sunmuş oluyoruz. Tabii ben Türkiye'ye geldiğimde sonuçta bu çocuklar bizim çocuklarımız. İmam Hatip'in yurtlarında kalıyorlar ama biz bu çocuklarımızla da yakinen Türkiye'de de ilgilenme fırsatımız oluyor. Onlarla beraber zaman zaman piknikler yapıyoruz. Zaman zaman onlarla beraber kamplar yapıyoruz. Türkiye'ye alışmalı süreçlerini, Türkiye'deki yaşama şartlarını daha böyle iyileştirmek için buradaki yetimlerimize de burada destek vermeye çalışıyoruz. Gönül istiyor ki yetimhanelerimizde kalan tüm çocuklarımızı bu imkanlardan faydalandıralım. Çünkü Türkiye'de gerçekten şartları, sunulan şartlar, imkanlar oradaki şartlardan çok çok daha iyi. Hem eğitim alanında hem de sosyal hayat alanında çok çok iyi şartlar sunuluyor kendilerine. Ama böyle bir imkanımız yok. İnşallah bütün çocuklarımız böyle başarılı olacak olan özellikle yavrularımız hem lise eğitimlerini hem üniversite eğitimlerini böyle Türkiye'de almaları için elimizden gelen gayreti de gösteriyoruz. Bizim için esas önemli olan yetimhanede kalan çocuklarımızın sadece onların iaşelerini sağlamak, çocuklarımızı İslam ederken orada onların maddi olarak, fiziki olarak ihtiyaçlarını karşılamanın yanında bizim esas önem verdiğimiz şey onların manevi olarak da ihtiyaçlarının karşılanması, zihin yapılarının düzgün olması, orada iyi bir birey, iyi bir insan olarak yetişmeleri için gayret ediyoruz. Bütün bu yaptığımız çalışmalar iyi bir insan olmaları, iyi bir Müslüman olmaları ve hem topluma hem de kendi ailelerine faydalı olacak, İslam coğrafyasında Müslümanlara faydalı olacak bir birey olarak yetişmeleri için mücadele ediyoruz. Aslında şunu söylemek gerekiyor. Evet, biz daha çok Mindanao adasında çalışmalarımızı yürütüyoruz. Fakat bizim yaptığımız çalışmalar sadece Müslümanların yaşadığı bölgeler değil. Biz Hristiyan bölgelerde de orada sonuçta bizim vakıf olarak adımız İslami Yardım Derneği değil, İslami Yardım Vakfı değil, İnsani Yardım Vakfı. Filipinler'de çok ciddi böyle afet olan bir bölge. Her sene 3-5 tane depremin olduğu, sel felaketlerinin olduğu, işte tayfunların olduğu bir bölge. Biz de bu bölgelerde Hristiyan, Müslüman, Budist herhangi bir ayrım yapmadan bu bölgelerde ihtiyaç neyse o alanda çalışmalarımızı yürütüyoruz ve hatta bize Cebu diye bir adada deprem olmuştu ve biz oraya gitmiştik. Orada kilise merkezliydi yardım çalışmalarının koordinasyonu. Orada bir tanesi yanımıza geldi ve dedi ki siz Müslüman mısınız? Evet dedim, biz Müslümanız. Türkiye'den gelen Müslümanlarız biz. Neden dedi burada yardım ediyorsunuz? Burada Müslüman yok ki dedi. Dedim ki biz İslami Yardım Vakfı değiliz. Biz İnsani Yardım Vakfıyız. Sizler de insansınız ve burada ihtiyaç olduğunu gördük. Biz dünyanın birçok coğrafyasında aynı şekilde davranıyoruz. Afrika'da da, Orta Doğu'da da biz ihtiyaç sahibi bireylerin hiçbir zaman dinini sorgulamadık şimdiye kadar. Dolayısıyla bizim bu bölgede yaptığımız çalışmalar da sizin insan olmanızdan kaynaklanıyor. Biz bu çalışmalarımızı her zaman devam ettireceğiz dedim. Oradaki hem kilise görevlileri hem de oradaki Hristiyan vatandaşlar bize hakikaten saygı duydular ve bizim işlerimizi kolaylaştırdılar. Biz de orada ciddi anlamda yardımlar yaptık.
Şimdi tabii duygusal yönden belki zor bir işi seçtik. Belki Allah bize böyle bir şey nasip etti. Gerçekten Moro'ya gittiğimizde kendi ülkemizi özlüyoruz. Kendi topraklarımızı özlüyoruz. Kendi ailemizi özlüyoruz. Moro'dan çıktığımızda Moro'daki yetimlerimizi, oradaki atmosferi, orada yaptığımız çalışmaları özlüyoruz. Yani iki duyguyu aynı anda yaşıyoruz. Hem sevinç hem üzün. Her seyahatimizde bu duygularla hareket ediyoruz. Neredeyse %50, %50 böyle bu duygular yaşanıyor. Tabii Türkiye'ye gönderdiğimiz bu çocuklarımız, bunlar bizim devamlı burada olmamızı istiyorlar. İşte Moro'daki yetimlerimiz, onların bir an onlardan ayrılmamamız için böyle baskı yapıyorlar. Böyle ikili böyle bir hem de ailemizin duyguları farklı ama şunu paylaşmak istiyorum. Ailem buraya kesin dönüş yaptıktan sonra yetimlerle beraber büyüyen benim bir kızım var. Şu anda o da büyüdü. Tabii ki o da bizi özlüyor, babasını özlüyor. Bir gün dedi ki baba artık gitmesen Moro'ya, biz seni çok özlüyoruz dedi. Ben de kızım işte mutlaka bizim o bölgede bu çalışmalar yapmamız lazım. Yetim çalışmalarımız, diğer yaptığımız çalışmalar önemli olduğunu anlattım ama tabii çocuk küçük, çok fazla böyle anlayacak şeyi yoktu. Sonra bir gün yetimhanedeki çocuklarla internet üzerinden, sosyal medya üzerinden görüşüyorlar. Çocuklardan bir tanesi diyor ki ne mutlu sana ki senin bir baban var. İşte istediğin zaman konuşabildiğin, istediğin zaman ulaşabildiğin bir baban var. Bizim hiçbir zaman böyle bir babamız olmadı, olmayacak. Sen çok mutlusun, çok şanslısın diye böyle bir cümle söylüyorlar. Akşam eve geldiğimde kızım bana böyle biraz da gözleri yaşlı. Dedi ki baba senin Moro'ya gitmen lazım. Dedim niye böyle bir şey söylüyorsun? Dedi ki baba benim aradığımda ulaşabildiğim bir babam var. Bir ihtiyacım olduğunda ihtiyacımı söyleyebileceğim bir babam var ama yetimhanedeki çocukların bir babası yok. Onlar seni baba olarak gördüler. Sen evet ben çok üzülüyorum ama sen Moro'ya git, onlara da babalık yap. Ben seni her istediğim anda ararım ve sesini duyarım dedi, böyle gözleri yaşlı bir şekilde böyle bir şeyle bu duyguları yaşıyorsunuz. Yani hem oradaki çocukların duyguları, biz mesela Türkiye'ye gelirken bize mektuplar yazarlar. Baba Ömer ne olursun çabuk gel, bizi bırakma sakın, bizi asla terk etme. Biz sen burada olduğun zaman biz gerçekten kendimizi yetim olarak hissetmiyoruz gibi böyle duygusal şeyler yazarlar çocuklar. Bunlar 9-10 yaşındaki çocuklardır. Yani onların duyguları. Yani bunu da paylaşayım sizinle. Yine böyle bir gün Türkiye'ye gelirken çocuklar işte mektupları benim odama koyarlar, çantama koyarlar, arabaya koyarlar. Orada da duygusal şeyler yazar mektupta. Ben de mektupları çocuklarla beraber olduğum bir zamanda okumam. İşte yola çıktığım zaman okurum. Uçakta giderken böyle bir iki tanesini yanıma almıştım. Yanımda iki tane bayan vardı. Ben koridor tarafında oturuyordum. Mektuplardan bir tanesini okurken çok duygusal bir mektuptu. Tabii duygulanıyorsunuz. Gözlerinizden yaş akıyor. Bayanlardan bir tanesi dedi ki ailenizden mi ayrılıyorsunuz dedi. Ben de evet dedim, ailemden ayrılıyorum. Evet dedi, çok zordur aileden ayrılmak. Ben de dedi bu duyguyu çok yaşadım. Kaç tane çocuğunuz var dedi. Ben de 78 tane dedim. 78 tane kızımız vardı. Şok oldu böyle. Olamaz dedi, nasıl olur falan böyle. Tabii daha sonra ben izah ettiğimde Dedi ki ya sen başkalarının çocuğu için mi gözyaşı döküyorsun? Dedim hayır, bunlar bizim çocuklarımız, bizim evlatlarımız, bizim emanetlerimiz. Dolayısıyla biz bunları kendi çocuklarımız gibi benimsedik. Bu çocuklara sahip çıkmamız gerekiyor diye. Sonra o bayan da biraz böyle duygusallaştı. Dedi ya dünyada sizin gibi böyle vakıflar var mı hakikaten? Böyle başkasının çocuklarına, yetimlerine sahip çıkan. Çok takdir ediyorum sizi dedi. İHH olarak yaptığımız çalışmayı. Şimdi aynı böyle ikilem içerisinde duygularla işte Türkiye'ye geliyoruz, buradaki bizim yetimlerimiz bize duygusal yaklaşıyorlar. Oraya gidiyoruz, böyle %50 %50 böyle duygularla hayatımız devam ediyor. Bütün bu çalışmalar, yaptığımız bölgedeki hizmetlerimiz hem Türkiye'deki Müslümanların hem de coğrafyadaki, İslam coğrafyasındaki imkanı olan Müslümanların vermiş oldukları desteklerle bütün bu çalışmalar yapılıyor. İnşallah bu çalışmalar artarak devam etmeli. Gerçekten çok fazla ihtiyaç olan bir bölgedeyiz. Bu bölgede şu anda tespit edilen, bize söylenen rakam on binlerce yetimin olduğu. Savaşın zaten ya da çatışmaların en çok etkilediği kitle kadınlar ve çocuklar. Dolayısıyla burada çok fazla ihtiyaç var bu bölgelerde, diğer mazlum coğrafyalarda olduğu gibi. Bizim bu çalışmaları artarak devam ettirmemiz gerekiyor. Daha çok yetime sahip çıkmamız gerekiyor. Daha çok ihtiyaç sahibi aileye ulaşmamız gerekiyor. Bu anlamda da hem Türkiye'deki Müslümanlar hem de diğer coğrafyadaki imkanı olan Müslümanların bu bölgelerde çalışmaları artırarak devam ettirmemiz gerekiyor. İnanın çocuklarımızın ya da yetimlerimizin, oradaki insanların her an duasında olan bir toplumuz biz. Onlar 24 saat bizlere dua ediyorlar. Biz de dua ediyoruz ve temenni ediyoruz ki Cenab-ı Hak'tan bu yetimlerimizin dualarından geri kalmayalım. Cenab-ı Hak her daim onların duasında eylesin bizi.